Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ve Emir'le şey yapacağız. Normalde arkadaşlar kayıt açık sanıyorduk. Biz böyle bir tane bundan yaptık. Böyle restoran gibi bir şey yaptık. Kayıt kapalıymış maalesef. Şimdi tekrardan geldik. Emir, burayı sen ne yapacaktın?
Kanka ben oraya A101 harcı telif yemem lan.
Ney? Yemezsin, rahat ol. Daha azsın sen. Oğlum telif para kazanmanı önlüyor. Sen para kazanıyor musun bu işten?
Ben de para kazanıyorum ben.
He. Ha, anlat anlat.
Kazanıyorum lan.
Bok kazanıyorsun.
Tek videoda 10 milyon dolar kazanıyorum.
Aha, böyle devam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> böyle düz dünyada şehir yapmak aklımıza geldi.
Emir de girişini yapsın, ben devam edeceğim.
Yapmıştık yani yapıyorduk. Sonra kayıtlı olmadığımızı fark ettik. Böyle bir restoran gibi bir şey yaptık arkadaşlar. Buraya böyle market gibi bir şey yapıyorduk. Sonra devamı gelecek zaten. Kayıtlı olmadığımız için üzgünüz. Şimdi başlıyoruz ama.
Emir, ben
Efendim.
böyle güzel bir akasya ev yapacağım. Arkadaşlar Emir'in sesi gelmiyorsa yani cidden kusura bakmayın. Emir'in videosunda benimki geliyor.
Mimar sensin.
Birazcık yani öyle garip bir şey var. Niye öyle? Vallahi bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Emir, benim aklımda bak hani benim böyle yaptığım efsane gözüken evler var ya, onun akasyası var.
Hmm.
Güzel olur mu? Olur bence. Arkadaşlar ben size spoiler vermeyeyim. Çünkü bayağı çok spoiler olacak. Şimdi siz yaparken görürsünüz. Aklımda çok güzel bir şey var. Tamam ya, şu anlık iyi.
Ben market yapmayacağım.
Emir, ben bu taraftayım şimdilik. Emir, yol birazcık garip oluyor. Ben istediğim yere yapsam olur mu?
Yap.
Tamam. Şimdi
Sadece oralarda orada yolları uzatalım böyle cidden şehir gibi olsun. Ben öylesine yaptım bu yolları yani öyle. Sadece bu yolların etrafına yapalım diye değil. Bak restoran yaptım. Alışveriş merkezi yapmak istemiyorum. Ne yapayım? Hmm. Bak bence ver bu tarafa yapak.
Buraya koyunca oluyor mu tahmin ettiğim şey? Ya arkadaşlar aklımda bayağı garip bir şey var.
Ömer, senin kadar mimar olmasam da mimaristik modumu açıyorum.
Dur Emir, benim şu an aklımda bir şey var. Şu an benim videoyu izleyenler muhtemelen yapacağım şeyi anladı.
Mimaristik.
Heh tamam, duruyor, ben bir tane eksik koymuşum. Tamam.
Ya ben çarpık çarpık kanka çarpık şeyler normal bir şehre uymaz değil mi?
Çarpık. Çarpık nasıl oluyordu?
Çarpık kalaslar. Maviler.
Yani evet olur ya. İstediğin yapabilirsin de yani. De çok abartma.
Ben koyu meşeden yapacağım.
Şimdi bakın şu an beni izleyenler az çok aklında getirdi benim yapacağımı.
Çam değil. Koyu meşe nerede? Heh, koyu meşe. Bir de odunlardan koyu meşe alayım. Heh.
Tamam.
Ben otel yapacağım. Yeni karar. Otel. Yeah.
Dur ya, kafam karıştı bak yine. Tamam. Anladım. Şunlar belki gider. Şimdilik. Böyle evimizi başlayalım. Arkadaşlar bu arada yorum atıp yani modlu Survivor'a başlamayı düşünüyoruz. Yorum atıp bize konuşamadım.
Evet, başlamayı düşünüyoruz.
Yorum atıp yani başlamamızı siz seçersiniz. İstemezsiniz başlamayız. Çünkü bu kanal sizle yapılacak.
Arkadaşlar bu arada ben
Hani sizin isteklerinizi yapacağız. Evet, dur Emir konuşsun.
belki Mortal Kombat ve Total Accurate Battle Simulator videolar atmaya başlayabilirim. Yani Mortal Kombat'ı sevebilirsiniz. Yani sevebilirsiniz derken bilmediğiniz anlamında değil. Belki videolarım hoşunuza gider anlamında. Yani sevebilirsiniz. Total Accurate Battle Simulator az bilen var ama mükemmel bir oyun, öneririm. Yani ben en azından çok seviyorum.
Bak ben yine yanlış yaptım ya. <clears throat>
Evet, Ömer'in ilerlemesine bakıyoruz.
Ben bir blok daha şöyle üste çıkacağım. Çünkü aksi takdirde Emir benim ev çok küçük oluyor. Hı, bak şu anda orantılı olmadı mı?
Emir sen de istersen yani ya bu illat ya da benim bu iltleri göster istersen tabii.
Ben bu yılda atacağım, otel yapacağım.
Okey.
Arkadaşlar benim yapılarıma dalga geçmeyin. Evet. Biliyorum yapılarım poh gibi. Ama uğraşıyorum. <laughs>
Tamam şimdi. İşte bak jeton şimdi düştü de ben niye böyleyim ya?
Ömer sen resim falan için boyayıp doldururken böyle şey yapıyor mu?
Ha?
Mesela büyük bir parça olur ya.
Ne?
Onu böyle dörde ayırıyor mu böyle ortadan artı yapıp dörde ayırıp?
Anlamadım.
Neyse.
Reis'in IQ yetmedi. Bakın buradakini bilerek yapmadım çünkü buraya gelecek her şey muhtemelen olmayacak. Emir ben birazcık böyle kafam karıştı yaparken de işte inşallah.
Oğlum benim o senin şey yaptığım ev nasıl yalnız senin dünyaya?
Şimdi ben bunu düzelteceğim ha.
Dünyaya yaptığım ev. İyi miydi?
He, onu çok iyi yapmadım. Yapmadık mı? He, senin ilk defa
%90'ını ben yaptım çaktırma.
ya oğlum bu arada dışını yapmak çok zor. Tuzak kapılarıyla falan onu düzeltmesi falan Emir senin işlerden maalesef daha zor.
İçinde öyle boş bırakmadım kanka yani. Merdivenler falan koydum böyle köşeli köşeli.
Evet de işte ya, ikimizinki de ayrı emek işte.
Tuzak kapıları falan böyle. Evet ikimizinki de ayrı emek ona laf yok. Her katı kaç blok yapayım? 4 blok yapayım. 1, 2, 3, 4.
Şu an beni izleyenler ne yapacağımı anladı.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Tamam.
Oo dostum bu otel büyük olacak.
Oha Emir o ne?
Otel.
Fazla büyük otel.
İki tane kule.
Lan.
<laughs> Bu sefer helikopter. Çünkü tahta yani için.
Hani bakın veya yorumlarınızda böyle şu şu oyunu deneyebilirsiniz derseniz onu da deneriz.
Evet. Olabilir. Mümkün oldukça ücretsiz ve PlayStation Plus oyunu olursa bizim için daha iyi olur.
Aynen, aynen öyle. Mümkün oldukça PlayStation Plus, PlayStation'da olan veya ücretsiz oyunları veya yani böyle 500 TL'nin altındaki oyunları da gecikse bile alabiliriz yani öyle onu da söyleyeyim. Hani bize fiyatı çok geçmesin.
Emir şu an çok kötü oluyor gibi hissettim de.
Benimki mi?
Emir bir dakika, sen benim evime şey yapsan olur mu böyle içine diğer soluk evde yaptığın var ya.
Çekiyorum. Senin evini çekiyorum. Üf, onun ustası benim bebeğim ver. Ne benim o köşelerine merdiven falan koyup böyle tuzak kapıları <sighs> Onu mu yapmamı istiyorsun?
Bak akasya ile yap. Hı.
Aa, okey. Tamam, akasya tuzak kapısı alalım.
Şu alt tarafını doldur Emir. Ben de azıcık doldurayım.
Basamakların akasyası var. Güzel, bunlarla çalışabilirim.
Şimdi bakın bir de veya böyle modlu Survivor olur. Düz Survivor olur. Onun dışında şey de yapabiliriz. Ha böyle Forest dünyası da açmayı düşünüyoruz. Forest Part 1 diye videomuz var.
Evet.
Evet, tutmadı.
Tutmadı. Sonra kayboldu.
O yüzden yapmadık.
Bir şeyler oldu. Bıraktık, yapmadık. Ama bir sonraki başlatışımızda bitirene kadar oynayacağız.
Aynen öyle. Evet, bir sonraki tabii sizin yorumlarınıza bağlı. Tabii bakın ben böyle şey de yapmayı düşünüyorum. Ha böyle tabii o fazla ilerleyince olur. 100 abone olunca falan Forest'la ilgili bilgi videosu atabilirim. Veya Emir'le Minecraft'la böyle Minecraft'taki şeylerden bilgiler de verebiliriz. Hani
Ben şey düşünüyordum Ömer. Bu Forest'la başladık ya.
ha
Mesela diyelim ki bak sallıyorum. Rusty X'i falan aldık. Rusty X'e kadar ki yok, Rusty X'e kadar hikaye yok ki. Hikayenin bir kısmını anlatırız. Sonra yine bir kısmını, sonra yine bir kısmını, en sonunda bitiririz.
aynen.
Öyle direkt bir tane şeyde pat diye anlatırsak zaten abi böyleymiş, abi böyleymiş deyip izleme heyecanları kaçar, tutmaz.
Evet. Aynen öyle. Emir gerçek oyunu gördü mesela.
1, 2, 3, 4.
Mesela ben Emir'e hiç arka Forest hikayesini anlatmadım. Emir direkt gitti kendisi videolardan araştırdı, izledi. Şahsen bence doğru olan da oydu.
Vallahi arkadaşlar hikaye kaliteli, mükemmel bir oyun, sadece bileni az.
Evet.
Ama onun dışında hikaye cidden çok güzel ve kaliteli. Yani denemenizi öneririm.
Yani bileni az da yani ne kadar bileni az olsa bile dünyanın en iyi bana göre oyunu.
Sabah yapayım da ben.
Emir bana da OP versene ya. Şimdi ışınlanırız falan.
Okey, vereyim. Evin içine yapıyordum değil mi?
Hı hı.
Dur, merdivenle de yapıyordum ben. Akasya merdiveni de ver.
Ömer evin içini şimdilik biraz aydınlatsam olur mu?
Olur olur. <clears throat> Onu düzelt sonra bak.
Tamam, yerlere meşale koyacağım sadece. Bir bok gözükmüyor.
Tamamdır, ben de şimdi aklıma bir şey geldi bak.
Tak. Ömer bunu diyorsun değil mi? O şey eve yaptığım derken.
Neye? Evet.
Ha tamam.
Spoiler vermeyeyim de çünkü ikimiz de ayrı şey. Ha, ben zaten yapacağını biliyorum. İzleyiciler sadece şu an benim yaptığımı görecek.
Kanka benim izleyicilerim ne yaptığımı anlarlar zaten birazdan.
Herkese göstereceğiz. Ha, ikimizin izleyicileri ne yapacağımızı anlayacaklar. Ben şunları şöyle yapayım da çirkin gözüktüler.
Bak bu olmadı. Bunu böyle koy. Heh.
Şimdik. Zaten benim izleyiciler ne yapacağımı çok rahat anladı.
Uy Ömer bak. Buraya ne yapacağımı buldum, çok güzel olacak. Ben iç mimarım, anladın mı beni?
Ha, ben de dış mimarım. Sen dışta çok kötüsün, ben de iç. Yani ben içte yine bir tık yak ya. Ben de kötüyüm aslında içte. Kötüyüm de yani yine hiçbir bok yapmıyorum değil.
Ya yanlışlıkla blok kırdım, şunu koysana.
Dur hemen koyayım.
Uy Ömer bir şey diyeceğim.
Uy bak şu anda şu evin çatısını
Ömer bir girişine baksana.
girişini. Uy zaten buradan herkes muhtemelen anladı arkadaşlar. Böyle bakın dekoratif görüntü katıyor.
İç mimarımız.
Yer öyle camları da şey böyle bundan mı yapsam? Yok ya, düz camdan yapacağım.
Kanka bu kadar yeter mi yoksa şu köşelere falan da yapayım mı? Ama onlara yaparsak görünüm biraz bozulacak.
Nereye?
Bak buralara falan da yapmayı denersek mesela merdivenler burayla çarpışacak ve biraz kötü duracak. Yapayım mı yoksa yapmayayım mı?
Tamam yo, bunlar kaldı. Böyle Emir içeriye yatak falan attı. Şimdi içerisi de bomboş olmasın.
Okey kanka. Onu da hallederiz, dert etme. Ben sana mük bir dizayn yapacağım.
Böyle arkaya doğru geniş böyle bir penceremiz olsun.
Gerçek böyle hayatta kalma şeyiymiş gibi yapmaya çalışıyorum.
Hı, tamam.
Mesela şundan koyayım. Bana göre şu çok mük müziği alayım zaten bana bakanlar görüyor. En sevdiğim müzik arkadaşlar.
Lava çıkın.
Lava çıkın değil mi?
Lava çıkın değil. Ömer tekli yatak mı koyayım? Tam ortada durması için tekli olması gerekiyor çünkü.
Tekli koy.
Tamam. Ben senin fenerlerini de yaparım kanka.
Uy, şu an beni izleyenler çok beğendi şu an bence.
Fenerlerini ışıklandırmalarını yaparım. Ben de bir dışarıya bakayım ya.
Ya
Uy.
Ay ben şu an en sevmediğim şeyi yapacağım Emir. Sadece yapacağım şeyin eziyetine bak.
Evet, hayır.
Üst tarafı bir de hizasında kapatmam lazım.
Biz bunu hayatta kalmada yapmaya çalışsak acaba ne isterim?
Ya hayatta kalması. Ya tekniken kolay da işte şey fenerler zor, bir de uçmuyoruz ya ondan.
Ya oğlum ben bu yarım blokları niye fener koyamıyorum?
Yarım bloklara koyulmuyor.
Ya ne güzel. Yapım bozdu ya göt. Şerefsiz.
Ah,
İç mimarım bozuldu.
bunu böyle yapacağız. Ben bir de Emir böyle teras ekleyeceğim.
Bu senin özel eşya sandığımmış gibi olsun. Böyle şeyin olsun. Burada tak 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 tak.
Tamam. Bence burası giriş için iyi.
Uy. Mük. Burada depolama. Bura böyle olsun. Bir tane daha bana bir şey ver. Ne ver? Bir tane kitaplık ver görelim. Aa, kitaplık kitaplık. Uy uy uy.
Uy, şu an ikimiz de böyle bak Emir bak, bir evin genelde böyle en hoşuna gidecek noktası girişidir. Girişe ne kadar önemsersen evde o kadar iyi gözükür.
Ömer sen şu içeriye bak, bu kitaplıklar böyle iyi mi yoksa kaldırayım mı bunları?
Bakayım.
Be, yatağın orada.
İyi ya. Uuu, bunlar iyi durdu, sana bir şey diyeyim mi bak. Boom.
Ama az dur dur. Asıl durmasın. Böyle dursun.
Bence de.
Bunu kır. Gut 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 gut.
Benim de aklımda şu an bir şey var. O yüzden dışarıya çıkma sana. Dışarıya çıkmak haram. Bak bağlanıyor.
Ömer sen kitap okumayı çok seven birisi olduğun için senin evine çok fazla kitap koydum.
Peki bakın. Kesinlikle. Çok severim, çok.
Çok sever arkadaşlar Ömer kitap okumayı. Uy Ömer bir şey diyeceğim. Uy. U. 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 Bu kadar olmasın.
Şu an izleyenler benim <gasps> Oğlum iyi ki yeni güncelleme geldi.
Ne oldu? Neyi beğendin?
Bakır güncellemesi.
Aa köpek.
Şu an benim izleyiciler.
Köpekçi. Köpek tuvalet.
Uy, sana bir şey diyeyim mi Emir?
Ya oğlum kanka.
Aslında efsane oldu Emir adeta yani.
At. Ömer dinle.
İnşallah benim kayıtta üstteki bildirimler gelmiyordur. Ben bir rahatsız etmeye alacağım. Kusura bakmayın, muhtemelen ekran ya takıldı gibi ya da gözükmüyor. Uy. Ya adeta bak şu iskelet gibiyim. Emir benim dış dizayn bakayım bitti mi?
Ben senin halı dizaynını da yapacağım Ömer. İçeri bir gireceksin. Oh my god diyeceksin.
Hiç biter mi ya? Ya.
Kanka halların için iki tane renk seç.
Abi girişten başı ne?
Ne olsun? Halların için iki tane renk seç. Ne olsun?
Turuncu yeşil.
Turuncu yeşil. Okey. Turuncu açık yeşil yapıyorum. Tak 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 tak.
Hı hı.
Bak bu taktiği kolay bir taktik. Hem de aşırı kolay, hiç zorlanmayan bir taktik ama çok güzel duruyor arkadaşlar.
Şuralar böyle fazla şey geldi bunları.
Sanki böyle çarpılar varmış gibi duruyor bazı kısımlarda.
Şuraları böyle yapacağım ya. Hı.
Hop.
Bence böyle daha iyi. Bunu neden yaptığımı sorarsanız çünkü böyle çok da şey. Arkadaşlar bakın, böyle sadece oyun değil, isterseniz bizim yapmamızı istediğiniz şeyler ve yapmamızı istediğiniz build'ler, yapmamızı istediğiniz şeyler falan da yapabilirsiniz. Böyle yaptığımız hataları falan şöyle şöyle yapın da diyebilirsiniz. Hepsini deneyeceğiz. Build hack falan onları da deneyebiliriz.
Emir şu çok mu çirkin? Emir bak gel bir dışarıya, yeni güncellemeden koyduğumu göstereyim.
Nasıl bir şey koydun?
Gel. Bak bakır zincir.
Oo bak bakır zincir. Bu bulle çok iyi olmuş. Bir de bakır fenerlerden koysan dışarı. Zincirle uyuşsun.
Bakayım bakır fener nasıl gözüküyor.
Mükemmel.
Bakır fener yeşil oluyor be.
Mumlanmış koy.
Bakayım. Ne?
Mumlanmış koy. Mumlu koy.
Yok yok kalsın. Şimdi şuradaki cam dışarıdan iğrenç gözüküyor. Şimdi onu fark ettim. Aa, Emir senin köpek şeyin gitti, dur. Koyayım. Emir köpek tablon kırıldı istemeden.
Heh, geldi.
Emir Bey. Yanlış yaptığınız bir şey var.
Adam camları kapatıyor amına.
Bak yarım blok şeklindeler.
Aynen bak öyle yap hepsini oğlum. Ya da yok şey yap. Mesela bak bu böyle yukarıya doğru açılsın, bu da aşağı doğru açılsın da. Kapa. İşte açılsın kapasın nasılsa. Görüşü engellemez, hem görüşü engellemesin hem güzel güzel dursun. Bak mimar değilim ama fikir de verebilirim ha. Kar yağıyor. Hayır.
He ya, düz dünyalarda kar yağıyor. Ya yapma. Şimdi anladım. <laughs> Patron iyi misin?
Durmuyor. Ha durdu.
Bence bayağı iyi oldu. Buradaki kalsın ya. Ya da bence buradakine yok. Kürsüye birazcık kötü duruyor ama. Tamam ya, iyi iyi. Buralar bir de böyle. Aslında bak şöyle çok daha iyi duruyor biliyor musun? Ama işte yamuk duracağı için.
Kanka istersen bunları şöyle mesela çarpı şeklinde, yeşil çarpı şeklinde. Aslında öyle olmuşlar zaten.
Bakın arkadaşlar bana OP versene, gece gündüz yapacağım.
Vereyim.
Bazen şey böyle ışıkları ayarlarken lazım olur. Bakayım şu an tamamlanmış mı benim build'im? Ben buraları düzeltmedim.
Verdim opera.
O zaman ben şöyle bir sabah yapayım da etraf aydınlansın bari.
Ömer bugünlük bu kadar yeter mi?
Bakayım. Bence bir tane daha bu ilde atalım ya. Ne dersin?
Ama çok uzun olacak.
Uzun olacak da aslında kısa mı yapsak? Kısa daha çok izlenebilir ya.
Bence part 1'i kısa yapalım.
Bence hem birinci part hem belki beğenilmez.
Devamını uzun.
Ki yorum neredeyse atılmıyor.
Beğenilmezse boşuna şey yapmasınlar. Benim atılıyor. Mesela Forest videolarıma şey falan atılıyor.
Ama yapacak da bir şey yok.
Sen de demişsin hatta. Kanka şöyle şöyle falan demiştin.
İç savaş çıktı.
Aynen.
<laughs>
Ömer senin sandıklarına çok kötü şeyler koyacağım. Koydum. Merak etme. Yayında yani videodayken o şeyi yapmam. İlk yaptığımız şey restoran. Bence iyi oldu oğlum restoran. Yalnız benim o iç mimar skills neydi?
Yani bence de iyi oldu. Ha, sen Emir, seni ben iç mimar olarak dizayn ettim artık. Senle bak bu tarz evlerden yapacakken artık iç mimarım sensin. Bakayım sandıklarıma.
Sen de benim iç mimarımsın.
Hangi sandık? Lan! Hayda!
Bir şey daha ekledim, bir şey daha ekledim kullanabil diye.
Kullanabildi, çakmak eklemiş. Emir.
Oraya da yapayım mı o düzeni? Ama yok ya, şunları engeller. Buraya yapmayayım. Sen buraya sadece bence merdivenleri koy. Ya bu da olur. Aynen bu da olur. Kanka bir de şöyle ortadan ikiye bölünmüş yarım olsa benim iç mimar skills bu arada. Üstte bir şey yapacağım mı?
Üst kalsın ya, öyle üstte yapacağım yaptım.
Sandalye falan koy.
Aa dur evet. Koy sandalyeleri. Ya, video yarım saate falan patladı bize.
Bu sandalyelerde bitirelim bence.
Uy, of, çok iyi durdu. Evet, bu modlu bu arada arkadaşlar. Bedrock oynuyorsunuz beleş. Ve oturabiliyorsunuz böyle.
Şöyle third person al. Evet arkadaşlar, bu da güzel videoydu. Devamı gelecek, merak etmeyin.
Evet, devamı gelecek. Tabi isterseniz, istemezseniz.
Evet. Yorumlarda lütfen belirtin.
Yani beni pek birazcık sardı. Yani yorum, yani izliyorsanız yorum atmadan geçmeyin. Lütfen bu detaya önem verin.
Arkadaşlar videolarımızı seviyorsanız, kanalımızı seviyorsanız bir de like atıp abone olursanız çok seviniriz. Bizim için çok büyük bir yarar olur.
Aynen öyle. Buraya kadar izleyenler bir like atıp abone olursa zaten çok efsane olacak.
Evet. Lütfen arkadaşlar. Çok büyük bir şey değil. Sadece iki tane tuşa tıklamanız gerekiyor.
Aynen öyle.
Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Evet, bu videonun da sonuna bir videonun daha sonuna geldik.
Hadi hepinize bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Bay bay.